Portakalın kökeni de Osmanlı korsanlarının ticari gemiyi ele geçirip Portekiz'e gidecek olan portakal kasalarının üstündeki Portugal yazısının görülmesiyle olmuştur. Bakın her gün yeni bir bilgi.
Bu boş bu arada. Bu ya tamamıyla yalan. Çünkü o zamanlar portakal diye bir şey yoktu ki turunç tüketiyorduk.
Her gün yeni bir bilgi kardeşim, sen bilmiyorsun.
Ne alakası var ya?
Ne demek portakal diye bir şey yok diye.
Ne alakası var?
Bir dakika, ne demek portakal diye bir şey yoktu? Portakal
Portakal insanların ürettiği bir şeydir.
hayır, hiçbir fikrim ve hiçbir bilgim yok.
Portakal diye bir meyve yoktur.
Adanalılar şu an çok sinirli, çok gergin. Portakal bin yıllardır Adana'mızda ve Mersin çevresinde yetişmektedir.
O turunç.
Turunç değildir,
Ya
Adanalılar
portakal.
Allah Allah!
çıldırdı. Adanalılar çıldırdı. Şu an güneşe ateş açıyorlar.
Adanalılar arıyor şu anda merkezi. Şu an bir saniye.
Şu an güneşe ateş açıyorlar.
Abicim o turunç.
Benim telefon çalıyor, geliyorum.
Allah Allah. A, delireceğim ya. Arkadaşlar bakın. Şimdi kafayı yiyeceksiniz ama Osmanlı'nın büyük bir döneminde, Osmanlı döneminin büyük bir kısmında <sighs> padişahlar patates yemiyordu, domates yemiyordu. Bunlar yoktu bu kıtada. Portakal diye bir şey yoktu. Limon diye bir şey yoktu. Mandalina diye bir şey yoktu. Biraz tarih bilgisi lütfen. Teşekkür ederim.
Türk mutfağına biat et. Uzatma mevzuyu. Biat et, kapatalım.
Abi yani adam Osmanlı mutfağı diyor, patatesli yemek koymuş. Osmanlı mutfağında patatesin ne işi var? Bu Amerika kıtasından gelmiş.
Bir dakika ya, laf cambazlığı yapma. Türk mutfağı üstün.
Efendim.
Bak mutfak konusunda faşistim. Türk mutfağı üstündür. Yaklaşabilen bile başka bir mutfak yoktur.
Oğlum padişahlarının, senin padişahlarının %90'ı menemen yiyememiş. Çünkü domates yoktu, yoktu.
Ne yapalım, adam ışınlansa mıydı Güney Amerika'ya amına koyayım?
Adam menemen yiyememiş. Sen şu an padişahların %90'ından
Ya adam ne yapacaktı ya? Ne yaptı? Bir dakika, bir dakika ya. Menemen yemek için Fatih Sultan Kadırga'yla Güney Amerika'ya mı gidecekti? Domates almak için orada.
Kardeşim buna Osmanlı mutfağı diyemezsin o zaman.
Azteklerden.
Fatih Sultan Mehmet menemen yemediyse bu Osmanlı mutfağı değildir.
Ben Osmanlı demedim ki. Ben Osmanlı demedim ki. Ayrıca kebap konusunda gayet de yemiş beyefendi. Çok da severmiş.
Kebap yemiş, menemen yiyememiş.
Ne oldu?
Menemen yok. Bir dakika. Bugünkü Türk terbiyesizlik yapma. Bugünkü Türk mutfağı
Sen terbiyesizlik yapma. Yemiş mi yememiş mi?
bir insan. <laughs> Ya abi Fatih Sultan yemediyse ne yapalım yani? Bugün menemen Türktür.
Kardeşim bu adam salçalı bir türlü yemiş mi Fatih Sultan Mehmet?
Kardeşim o yiyemediyse biz bugün onun yerine de yiyoruz.
Yiyebilmiş mi?
Canına değsin.
Onun sayesinde yiyoruz ya.
Oh!
Menemen yememiş.
Aynen öyle.
Menemen yememiş ama Konstantin'i yemiş amına koyayım.
Hadi ne oldu?
Şimdi bu
Ne oldu?
adam Ortaköy'de kumpir yiyebilmiş mi?
Kardeşim balığını yemiş, etini yemiş, kebabını yemiş.
Kumpir yiyebilmiş mi bu adam?
Batı kardeşim canı onu çekmiş, onu
Yiyememiş çünkü patates yoktu.
Bir dakika.
yemiş.
Antitezden gidelim.
<laughs> Evet.
Türk mutfağından üstün mutfak hangisi?
Ben bir şey soracağım. Fatih Sultan Mehmet bilgisayar kullanmayı biliyor mu, bilmiyor mu?
Bir dakika ya. Biliyordu tabii, fotoğrafları var.
Biliyordu bu arada. Biliyordu. Net biliyordu.
<laughs> Gördüm. Biliyordu tabii.
Hatta o yüzden zehirlendi yani maalesef.
Düşünsene, düşünsene MSN'den abi Konstantin'e yazıyor. Geliyorum.
<laughs> Balon şeyi atıyor böyle anasını satayım.
Şey atıyor, hayır hayır, nac atıyor, nac. MSN'de titretme vardı ya, nac atıyor.
<laughs>
Yok abi harbi Türk mutfağından üstün bir mutfak söyle.
Hint mutfağı, Hint mutfağı dünyanın en iyi mutfağıdır. Kusura
En iyi
Yuh!
bakma.
mutfak yok. Adamlar zaten sokağa sıçıyor. Nasıl mutfağı olsun? Ne anlatıyorsun sen ya?
Ya Allah Allah! Ben seninle tartışmam bu konuyu. Sen mutfaklar konusunda kültürsüz bir ayısın.
Olabilir. Olabilir ama ayı en iyi balı ayı bilir abi. Anladın mı? En iyi balı da ben biliyorum. En iyi mutfak Türk mutfağıdır.
Ya ne alakası var? En iyi mutfak Türk mutfağı değildir. Türk mutfağı 4. en iyi mutfaktır dünya üzerinde.
İlk üç ne?
Allah Allah. İlk üç ne?
İlk üç ne?
Arkadaşlar bu tartışmaya açık değil.
Tam hesap ver kardeşim. Tartışmayı açtık şu an, açtım tartışmayı. İlk üçü öğrenebilir miyim?
Çin, İtalyan, Fransız bu. İlk üç bu.
Ya bir şey diyeyim mi?
Ne? Ne?
Yani abi Anadolu'da böyle şeyden işte alt tarafı Fransa'ya, bilmem ne tarafı Ermeni'ye, bilmem ne tarafı İngiliz, Yunan'a falan da verilsin mi ya? Sen ne asimile olmuş bir herifsin.
Çarmıha gel.
Sevri de kabul
Çarmıha gelin amına koyayım.
Arkadaşlar, arkadaşlar,
edelim mi ya?
Tarsus'ta çarmıha gelin bizi.
Fransa mutfağı dediğin, Fransa dediğin poğaçayı alıp bilmem ne diye pazarlayan adam ne arkadaşlar ya?
arkadaşlar, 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 arkadaşlar,
Ya bu adam idam geri gelsin. İdam geri gelsin, asılacak iki adam. Abdullah Öcalan, Ahmet Sonuç.
Çin dediği mutfak
Buyur söyle.
arkadaşlar, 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 arkadaşlar,
köpek yiyor Ahmet. Sen köpeğini yiyecek misin ya? Hogwarts'ta sen franchise'ın içine mi gireceksin?
Evet.
arkadaşlar, sakinleşebilirsin. Bu benim iddiam değil. Bu dünyanın kabul ettiği bir gerçektir.
Bir dakika. Hangi dünya?
Dünyanın en ünlü, en
Kardeşim.
Hangi dünya?
ünlü yaz abi, most famous cuisine yazar mısın?
Dünya
Bana ne ya?
Most
bak.
Bir dakika, sen
famous cuisines in the world yaz. Yaz lan köpek.
bugün bak sen bugün İrlanda'ya gitsen bile, bak İrlanda'ya gitsen bile ya ne yazacağım?
Yaz. Yazar mısın? Lütfen yazar mısın? Lütfen yazar mısın? Lütfen yazar mısın?
Ne yazacağım arkadaşım?
Lütfen şu an browser'ını açıp most famous cuisines of the world in the world yaz. Fark etmez.
Bu hiçbir şey değiştirmez.
Yaz.
Çoğunluğun dediği her şey doğru mu ya?
Famous bir kere, bir dakika ya.
Ya yazar mısın?
Allah Allah.
Yazar mısın?
Famous ne amına koyayım ya? Famous ne bir dakika?
Yazar mısın?
Famous ne? Famous ne?
Yazar mısın?
Famous ne?
Yazar mısın?
Arkadaşım dizi yapmadık.
Yazar mısın? Best yaz, best yaz, best yaz, best yaz, best cuisines in the world yaz.
Bak diye yazayım. Tamam.
Yaz. Yazar mısın?
Ne, ben mi?
Yazmakta
Yazsana amcık, biriniz yazın artık.
Top 10 countries have the best cuisine in the world yazmış. Bakalım.
Yaz, yaz, yaz.
Birinci sırada Turkey.
Ya siktir git nerede?
<laughs> Turkey yazıyor ya.
Bir dakika, buna bir saniye. Buna yanlış kaynaklardan
Ha, İncisözlük.com
Yaz, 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 yaz,
bakıyorsunuz.
İncisözlük.com Turkey diyor.
yaz, yaz,
Bir
Yanlış
yaz.
dakika abi, Çin,
mutfaklardan bakıyorsunuz.
Yaz.
Ahmet bak, Çin mutfağı dediği şey, bak Çin mutfağı dediğin şey.
Ya, ha, ben yazıyorum. Best dur abicim dur. Dur boş yapma.
Ya ben Hans'ı Frans'ı dinleyecek değilim arkadaşım. En iyi biz biliriz. Hangi mutfağın en iyisi olduğunu. Tamam mı?
Al abicim sıralama burada. Bak okuyorum. Hazır mısın?
Kim yapmış sıralamayı? Kim?
1 China.
Kim yapmış sıralamayı oğlum?
2 India.
Kim bu?
3 Italy.
Bir dakika, kim yapmış sıralamayı?
Ya dinle. 4 Mexico. 5 Korea.
Kim yapmış abi?
6 Spain.
Doğu Perinçek mi yapmış bu sıralamayı?
7 Turkey.
Doğu Perinçek mi yapmış bu sıralamayı?
Ya bir susar mısın? Okumama izin verir misin oğlum? Bir dur amına koyayım ya. Bir bak sayıyorum arkadaşlar, siz bu kültür düşmanından uzak durun.
Sıralamayı Doğu Perinçek yapmış amına koyayım. Avrasya
1 China, tamam mı? 2 India, 3 Italy, 4 Mexico, 5 Korea, 6 Spain, 7 Turkey, 8 Japan, 9 USA, 10 Greece.
Onu yazanın götünü sikeyim ben. Hiç öyle bir şey yok. Yalan.
Tamam mı?
Onu yazanı sikeyim.
Ben ayrıca şu an gerekli yerlerle görüştüm.
Bu kadar net. Bak Çin dediğin adamlar köpek yiyor. Adamlar affedersiniz bak chat.
Şu anda
Affedersiniz.
Şu an ekranda bak kardeşim, <laughs> hayır.
Milliyet'i sen editliyor musun? Sen hack işlemlerini mi?
Bir dakika.
Şu an birinci sırada Türk mutfağı yazısını görüyor muyum?
<laughs> Abi bak bir
Hack
Görüyorum.
dakika. Çin mutfağı
Bitmiştir.
işlemleri var.
Ahmet. Çin mutfağı dediğin şey adamlar sidik içerisinde, affedersiniz, sidik
Evet. Evet.
Chat, Paris bizim.
içerisinde yumurta
Paris Türktür.
Ya çok ayıp ya.
haşlıyor.
Çok ayıp ya.
Sidik içerisinde yumurta haşlıyorlar Çin.
Çok ayıp ya. Hayır sidik değil o.
Adamlar ahtapotu yiyor. Ahtapot yaşıyor.
Soya içinde haşlıyor. Soya içinde haşlıyor.
Ahtapot yaşıyor.
Soya içinde haşlıyor. Ahtapotu canlı yiyen Çinliler değil, Koreliler.
Köpek yiyorlar. Köpek. Köpek.
Koreliler. Onların yediği köpekler özel üretim köpek.
Palguards Çin'de
Sokaktaki köpeği yemiyor.
Palguards
Yemiyor.
Özel üretim köpek o nasıl yani özel üretim?
Yemiyor.
asrın
E sen özel üretim dana yemiyor musun?
Besilik mi? Damızlık mı?
Sen damızlık dana yemiyor musun?
Ulan dana yenir, köpek yenir mi be?
Ne alakası var?
köpek yenir mi amına koyayım?
İkisi de yenir.
Danayla köpek aynı mı?
İkisi de ne var alakası yok.
İkisi de yenmez. İkisi de yenmez kardeşim.
Ben Türcüyüm. Sen de mi Türcüsün? Ben
Bir
İkisi de...
Türcüyüm.
dakika.
Ben Türcüyüm.
Palguards
Pubguard.
Çin'in en büyük şirketidir. Asrın Tok da en büyük girişimcisi olmuştur. Nasıl oldu bu?
Evet.
Nasıl? Köpek sattılar. Köpek yiyorlar Çin'de. Köpek yiyorlar baba Çin'de.
Kangal yemez onlar. Kangalın eti karttır.
Köpeğin ya bak köpeğin yine durumu iyi. Köpeği öldürüp yiyorlar. Herifler ahtapot yiyorlar. Hayvan yaşıyor amına koyayım.
Ya ahtapotu canlı yiyenler Koreli, Koreli.
Mideye girene kadar. Mideye girene kadar yaşıyor
Alo, onlar Koreli.
Tamam, ne fark eder ya?
hayvan.
Ne
Onlar Koreli,
Mide
fark eder? Asya mı
Çinli
asidiyle ölmek ne
Asya
nasıl ne fark
demek amına koyayım?
kardeşim.
eder kardeşim?
Hiçbir farkı yok.
Koreli ile Çinli aynı mı ya?
Ne fark var? Bana anlat. Bana Çinli ile Koreli'nin farkını
Nasıl ne farkı var ya?
Ya Koreli
Bunu böyle yapamazsınız bu şekilde.
anlat ya. <laughs> Anlat kardeşim.
olması, Koreli
Doğru
Ahmet Bey,
olması.
bulmuyorum.
Ahmet Bey bana bir saniye, bir saniye lütfen, lütfen bana bir Çinli ile bir Koreli'nin farkını anlatır mısınız?
Yaptığınız şeyler yanlış, yargılanacaksınız. Yargılanacaksınız.
Lütfen rica ediyorum.
Koreli olması Çinli olduğu gerçeğini değiştirmez.
Anlatırım. Koreli'nin üzerinde en az 4 tane estetik operasyon vardır.
Ya siktir.
Olmayan Koreli yoktur.
Çabi'yi çağırın.
Nasıl?
Çabi Çan'ı çağır.
Chubby gelsin buraya.
<laughs> Söz
Hadi
Çabi gelsin buraya.
hakkı doğdu abi Çabi'ye.
Chubby, Chubby gelsin.
Çabi'ye sor.
Chubby gelsin. Hayır, Chubby'yi geçtim.
Çabi'ye sor, herif Koreli.
Kim Jong-un gelsin Discord'da anlatsın burada.
Bağlansın.
Bağlansın.
Canlı bağlantı lütfen.
Hep aramızda yaparız zaten. Araplara domalacağımızda biraz da.
Kim Jong bağlansın.
Aradaki farkı sayamadınız ama sayabilir misiniz?
Kim?
Bana arada bir fark.
Kim Jong, bir dakika. Kim Jong derse ki, Kim Jong derse ki, Kim Jong derse ki döner üstündür amına koyayım.
Arada fark yoksa demek ki heh.
Oturacak mısın füzesini?
Füzesini yalarım onun.
Emre Uslu gibi <laughs> oturacak mısın füzesini?
Ben araştırmalarımı yapıyorum.
Kardeşim ben Alman dalgası seviyorum.
Ben Alman dalgası. Alman dalgası daha tatlı.
Manuel Alman dalgası seviyorum ben.
Ah. Ya hayır bak.
Ben dinliyorum.
Hint mutfağını anlarım.
Evet.
Hint mutfağını ki abi Hint mutfağı dediğin şey yedikten sonra yemesi, çıkarması yemesinden zor çıkarması.
Kardeşim bak ben veganım. Ben veganım. Ben veganım ama köpeğime hayvan proteinli besin alıyorum. Neden? Çünkü köpeğim vegan değil. Köpeğim vegan değil. Ne yapayım? Ha şimdi mesele hayvanların öldür.
Ahmet Bey oturmaya hazırlanınız. Bakın TRT Haber en güvenilir haber kaynağı haberine
Evet.
Köpek bile arkadan bağırıyor
göre Kim
Vallahi bir
amına koyayım.
Jong-un döner
şey diyeyim mi?
Köpek bile arkadan havladı.
seviyor diyor. Füzeye oturacaksınız Ahmet Bey. Bunun kaçarı yok.
<laughs> Füzeyi yağlayın.
<laughs> Füzeyi yağlayın, Ahmet'im oturacak.
Füzeyi yağlayın oğlum. <laughs> Füzeyi büyüklerden ama ha.
<laughs> Hazırlayın.
Kardeşim ben füze severim.
Nükleer başlıklı.
Ben füze severim.
Nükleer başlıklı. <laughs> Nükleer.
Ben vatanım için her şeyi yapmaya hazırım. Gerekirse füzeye de otururum. Bunların hiçbirinin önemi yok.
O zaman vatanının mutfağını savunacaksın. Gidip çançin bilmem ne sushi et it at eşek bir şeyler söylemeyeceksin kardeşim bize.
Ne diyorsun ırkçı adam? Ne diyorsun ırkçı adam? Ne diyorsun ırkçı adam?
Nesi ırkçı bunun? Nesi ırkçı?
Ne demek çan Çin ne demek ya?
Çançin, bu adamlar <laughs> çançin diye konuşmuyor mu kardeşim?
Yiyin kardeşlerim yiyin.
Allah Allah. Yalan olmayan bir şey mi söylüyoruz biz burada ya?
Oğlum adam yeryüzündeki Kuzey Kore'nin, bak Kuzey Kore'nin insana bürünmüş hali.
Kardeşim
Diyor ki siktir et Kore'yi diyor, döner diyor asıl mevzu. Sen hala konuşuyorsun burada. Yani sırf Kıbrıs.
Kangalın eti kaftır, yenmez diyorum. Adam kangala laf ettirtmem diyor bana. Sizin takipçiniz böyle mal amına koyayım. Ne güzel kangalımı yemeyecekler demiyor da. Eşek adam seni.
Niye öteki köpek
Seni eşek.
Bir dakika ya.
yeniyor da kangalın ne eksiği var? Köpek yiyeceksen hepsini
Yani Kangal'ın ne eksiği var?
İşte ya, al işte ya.
yiyeceksin.
Siz ahrazsınız.
<laughs> Hayır kardeşim, bu yaptığın ayrımcılığa girer. Eğer ki sen diyorsan ki delikanlı gibi, adam gibi ben it yiyorum ulan diyorsan kangalı da yiyeceksin, pitbull da yiyeceksin, çivavayı da yiyeceksin. Yeri gelecek Çoban köpeğe kemireceksin.
Chihuahua'nın Chihuahua'nın eti olmaz. O diş arasında kalıyor.
Tamam, olduğu kadar ayırmayacaksın onun eti yenmez diye. Olduğu kadar ondan az yiyeceksin, ötekinden çok yiyeceksin.
Türkiye'de serbest olsa komşunun Chihuahua'sını yerim bu arada. Hayvan çığırmak dışında bir şey yapmıyor. Acı mı çekiyor, ne yapıyorsa tövbe estağfurullah. Rabbim o Chihuahua'yı sahiplerinden de kurtarsın. Hayatını da azat etsin. Tövbe estağfurullah, kötü kötü olmuş hayvancağız.